Herkese merhaba. Yeni kanala geçtim. Yeni kanalın ilk videosu, aynı zamanda bu videonun amacı zaten başlıkta da olduğu gibi Ruins'in temel oynanışını göstereceğim. Test aşamasında olarak yayınlandı. Şu an solda gördüğüm bar envanterim. Burası da eşya slotum. Burada bir can barım var. Bir tansiyon barı, susuzluk barı ve açlık barı. Öncelikle barların neye yaradığını, nasıl işlediğini göstereceğim. Şunu belirtmek gerekirse henüz açlık barının ve susuzluk barının azalmak dışında hiçbir işlevi bulunmamakta. Oyunun şu an ana mantığı bu iki bar üzerinde gidiyor ve bunlar da şu şekilde işliyor. Örneğin ben herhangi bir taşa elimle yumruk atarsam canım azalacak ve tension barı olması gerektiğinden daha fazla artacak. Ancak ağaç kırmaya çalışırsam tension daha az artacak ve canıma bir etkisi olmayacak. Eğer ağacı kıracak olursak, ki burayı hızlandıracağım. Burada ara verdim çünkü tension'ım 85'i geçerse hasar almaya başlayacağım. Şimdi odunumu ve grass'ımı aldım. Grass herhangi bir grass materyalinde olan objeyi aldığınızda geliyor. O tahtada herhangi bir tahta materyale sahip objeyi aldığınızda geliyor. Şimdi arkadaşlar, tahta ve grass'ı envanterimde seçersem ve F'ye tıklarsam Wooden Rod elde edeceğim. Wooden Rod benim tool'ları oluşturmamda, yani aletleri oluşturmamda birincil ekipmanım görevi görecek. Bu Wooden Rod'u grass ile birleştirirsem Wooden Handle üreteceğim. Wooden Handle yani tool'ların tutulduğu yerin ana ismi, yani tool'ları tuttuğumuz tahta parçanın adı. Wooden Handle'ı herhangi bir aletin başlığıyla birleştirirsem ve F tuşuna basıp craft eylemini kullanırsam yapmak istediğim tool'u elde edebileceğim. Burada gördüğünüz üzere burada Stone Axe Head adında bir item'ımız var. Aynı zamanda oyuna ilk girdiğinizde büyük ihtimalle bu itemler gözükmeyecek. Sıfır olanlar dahi. İtemlerin gözükme mantığı da şöyle işliyor. Eğer herhangi bir itemi ilk kez alırsanız, aldıktan sonra item sıfırlanırsa envanterinizden gitmeyecek. O itemi keşfettiğiniz için artık burada kalıcı olarak duracak. Aynı zamanda hemen size nasıl balta yapabileceğinizi de göstereyim.
Yerdeki elinizle kırmanız büyük bir taşı zor olduğundan yerdeki taş parçalarını toplayabilirsiniz. Bu daha az can götürecek ve daha az maliyetli. Taş parçasını aldıktan sonra taşı seçiyorum. Slate'i seçiyorum. Slate ile grass'ı birleştiriyorum ve stone elde ediyorum. Stone ile slate'i birleştirdiğimde stonehead elde ediyorum. Stonehead ile slate'i birleştirdiğimde stone axe head elde ediyorum. <clears throat> Taş balta parçasıyla tahta sopayı birleştirirsem de gördüğünüz üzere taş baltayı craft edebiliyorum. Taş baltayla da daha az tension'ımın artması ve daha hızlıca odunları kırabilmeyi sağlıyorum. Az önceki video kesintisinin sebebi arada internet kopukluğu yaşamam dolayısıyla oyuna tekrar giriş yaptım. <clears throat> Daha fazla crafting item geldikçe, yani craftlanabilir eşya geldikçe ve daha fazla özellik geldikçe daha fazla video çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.